Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İsrail'e çok sert yanıt. Başlatırsanız yok ederiz. Değerli izleyenler, İsrail Genelkurmay Başkanı Koçavi, İran'ın nükleer tesislerine yönelik muhtemel saldırı hazırlıklarını yoğunlaştırdıklarını belirtmişti. İran devrim muhafızlarından Koçavi'ye çok sert bir yanıt geldi. İsrail ile İran arasındaki gerilim tırmanıyor. İran Devrim Muhafızları Ordusu Hava Kuvvetleri Komutanı Emir Ali Hacızade, İsrail Genelkurmay Başkanı Aviv Koçavi ve Savunma Bakanı Benny Gantz'ın ülkesini hedef alan açıklamalarına cevap verdi. İsrail makamlarının açıklamalarının iç kamuoyuna yönelik olduğunu savunan Hacızade, Siyonist rejim bize bahane verirse ve bir şeye başlarsa bunu bitiren taraf biz oluruz. Bunun sonu da Siyonist rejimin yok olmasıdır ifadelerini kullandı. İsrail Genelkurmay Başkanı Koçavi, 9 Kasım'daki yaptığı açıklamada İran'ın nükleer tesislerine yönelik muhtemel saldırı hazırlıklarını yoğunlaştırdıklarını söylemişti. Savunma Bakanı Gantz da, İsrail, İran ve vekillerinin İsrail'in askeri üstünlüğünü baltalamasına izin vermeyecek. Hükümet, her türlü olasılığa karşı uyanık ve hazır olmak için milyarlarca yatırım yapıyor ifadelerini kullanmıştı.